Parnasizm bin sekiz yüz altmış yılında Fransa'da Çağdaş Parnas dergisi etrafında toplanan sanatçılar tarafından ortaya çıkarılan ve sadece şiirde görülen bir edebi akımdır. Aslında realizmin şiire uygulanmış biçimidir. Şiirde gerçekçiliktir. Guti'nin kurucusu olduğu Parnasizm on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında romantik şiirin aşırı duygusallığına ve hayalciliğine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Şair kendi kişisel duyguları, tutkuları yerine dış dünyadaki gözlemlerini, değişik tabiat manzaralarını nesnel bir tutumla anlatmıştır. Duygunun yerini Parnasizm'de düşünceler almıştır. Şiir iç dünyadan dış dünyaya, öznelikten nesnelliğe açılmıştır. Tabiat başarılı bir şekilde betimlenmiş, şairler tablo gibi şiir anlayışına yönelmişlerdir. Ressamın fırça ve renkle yaptığını şair sözcüklerle yapmıştır. Tevfik Fikret Yağmur şiirinde yağmurun yağışını adeta resmetmiştir. Romantizmde terk edilen eski Yunan, Latin kültür ve mitolojisine yeniden dönülmüştür. Tarihteki mutlu dönemlere duyulan özlem, egzotik temalar ele alınmış, şiirde felsefi düşünceler, hatta bilim ve fenle ilgili görüşler işlenmiştir. Toplumsal konulara yer verilmemiş, sanat için sanat anlayışı benimsenmiştir. Şiirde biçim mükemmelliğine büyük önem verilmiştir. Parnasyenler şiiri sadece biçim olarak görürler. Bu nedenle biçim güzelliğini her şeyin üstünde tutarlar. Bundan dolayı ölçü ve kafiyeye önem vermişlerdir. Ölçü, kafiye, ritim, ahenk ve ses uyumlarını fazlaca önemsemişlerdir. Şiiri oluşturan sözcükleri bir kuyumcu titizliğiyle işlemişlerdir. Parnasyenler daha çok sone nazım tarzını kullanmışlardır. Cenap Şahabettin Elhan-ı Şita adlı şiirinde karın yağışını resmeder. Parnasizm etkisinin görüldüğü bir şiirdir. Dünya edebiyatında Guti, Banville, Lille, Heredia, Proudhon, bizim edebiyatımızda Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret ve Yahya Kemal Beyatlı Parnasizmin önemli temsilcileridir.